Selam, değerli katılımcılar. Bugün birlikte özgüven üzerine bir keşif yolculuğuna çıkıyoruz. Stoacılık felsefesinin derinliklerine dalmak ve içsel gücümüzü keşfetmek için buradayız. Özgüven, yaşamın her alanında etkili bir faktördür. Bu güçlü özellik, dış dünyadan gelen onaylara değil, içsel değerlere ve doğrulukla uyumlu olmaya dayanır. Bugün, bu içsel özgüvenin kökenlerini keşfetmek ve nasıl geliştirilebileceğini anlamak için bir aradayız. Stoacılık, içsel huzur ve doğrulukla uyumlu olmanın önemini vurgular. İçsel dinginlik ve bilgelik, özgüvenin temelini oluştururken hatalardan öğrenme süreci bu özgüveni şekillendirir. Bu felsefe bize içsel değerlerimizle uyumlu hareket etmenin, özgüvenimizi nasıl güçlendirebileceğini öğretir. Bugün özgüvenin içsel dünyamızla olan bağlantısını ve bu bağlantının gücünü keşfedeceğiz. Kendi hatalarımızdan ders almayı, içsel huzur ve doğrulukla uyumlu hareket etmeyi ve kişisel gelişimimizi desteklemeyi öğreneceğiz. Bu yolculukta her birimiz kendi içsel gücümüzü keşfetme ve özgüvenimizi güçlendirme potansiyeline sahibiz. Stoacılık felsefesi bize bu içsel yolculuğumuzda rehberlik ederken sizlerle birlikte bu derinliklere doğru keyifli bir yolculuk yapmak için buradayız. Hadi başlayalım ve içsel özgüvenin kaynaklarını, gücünü ve nasıl geliştirilebileceğini keşfetmeye başlayalım. İyi seyirler dilerim. Özgüven, içsel dengenin yansıması. Stoacılık, içsel huzur ve doğrulukla hareket etmenin önemini vurgular. Özgüven, dış dünyadan gelen onaylarla değil, içsel değerlerin ve doğrulukla uyumlu olma halidir. Özgüven, içsel denge ve bilgelikle beslenir. Stoacılar, insanın kendine olan güveninin, içsel değerlerle uyumlu hareket etmesi ve doğru olanı yapmasıyla şekillendiğine inanırlar. Dış etmenlerin onayı değil, içsel doğruluk özgüvenin kaynağıdır. Stoacılık, insanın içsel dünyasını güçlendirme ve içsel erdemlerle uyumlu olma fikrini savunur. Özgüven, bu içsel erdemlerle uyumlu olma ve doğrulukla hareket etme gücünden doğar. Özgüven, hatalardan korkmayı değil, onları birer öğrenme fırsatı olarak görmeyi içerir. Stoacılar, insanın kendi hatalarından öğrenmesi gerektiğine inanır ve bu süreçte özgüvenin geliştiğini düşünürler. Özgüven, insanın kendi iç dünyasına ve kendi doğrularına olan inancını yansıtır. Stoacılar, içsel huzur ve bilgelikle uyumlu olmanın, özgüvenin temelini oluşturduğuna inanırlar. Özgüven, kendini gerçekleştirmede ve içsel dinginlikte önemli bir rol oynar. Özgüven, Stoacılar için içsel doğruluk ve uyumun bir yansımasıdır.
Bu felsefe, insanın içsel dünyasını güçlendirmeyi, hataları öğrenme fırsatı olarak görmeyi ve içsel dinginlikle hareket etmeyi vurgular. Bu da özgüvenin temelini oluşturur. Size şimdi birkaç maddede nasıl daha çok özgüvenli olacağınızı tanımlayacağım. Hadi başlayalım. Birinci kural, içsel doğruluk ve uyum. Stoacılık, özgüvenin temelinin içsel değerlerle uyumlu olmak olduğunu savunur. Kendi içsel değerlerinizle uyum içinde olmak, özgüvenin kaynağıdır. İkinci kural, dış onaydan bağımsızlık. Özgüven, dış dünyadan gelen onaylarla değil, kendi içsel değerleriniz ve doğrularınızla uyumlu olmakla ilgilidir. Dış etkenlerin onayı, özgüvenin kaynağı değildir. Bu bağlamda, Stoacılar için özgüven, dış etkenlerin belirsizliği yerine içsel erdemlerin sağlamlığından gelir. Kişi, kendi erdemlerine uygun şekilde hareket ettiğinde, dış onayın değişkenliği ya da eksikliği kişisel huzuru etkilemez. Stoacılar için gerçek özgüven, içsel denge ve erdemlerde yatar. Dış dünyadan gelen onaylar ise bu sağlam temel üzerine eklenen ancak asıl dayanak olmayan unsurlardır. Üçüncü kural, hatalardan öğrenme. Stoacılar, hataların insanın özgüvenini zedelememesi gerektiğine inanır. Bunun yerine hatalardan öğrenme fırsatları olarak bakmalı ve bu süreçte kendinizi geliştirmeye odaklanmalısınız. Sonuç olarak, Stoacılar için hatalar sadece insanın doğasının bir parçasıdır ve onları değerli kılan şey, bu hatalardan ders çıkarmak ve kişisel gelişim için bir fırsat olarak görmektir. Dördüncü kural, içsel huzur ve bilgelik. Özgüven, içsel huzur ve bilgelikle uyumlu olmayı içerir. Kendi içsel değerlerinize ve doğrularınıza olan inancınız, özgüveninizi şekillendirir. Sonuç olarak, Stoacılar için içsel huzur ve bilgelik, dış etkenlerin değişkenliği karşısında içsel dengeyi bulmak, doğruyu görmek ve bilgece yaşamak anlamına gelir. Bu süreç, kişinin kendi içsel erdemlerini geliştirmesine, doğru kararlar almasına ve içsel olarak huzurlu bir yaşam sürmesine olanak tanır. Beşinci kural, hedefe yönelik inanç. Stoacılık, insanın kendi hedeflerine ve içsel değerlerine inanmasını önemser. Bu, özgüvenin güçlenmesine ve insanın kendini gerçekleştirmesine yardımcı olur. Sonuç olarak, Stoacılar için hedefe yönelik inanç, kararlılıkla belirlenen hedefe doğru ilerlerken içsel gücü ve dayanma gücünü artıran bir unsurdur.
Bu inanç, kişinin engellerle karşılaştığında kararlılığını korumasına ve hedefine ulaşma yolunda içsel olarak daha güçlü bir konuma gelmesine olanak tanır. Altıncı kural: doğruluk ve ahlaki değerler. Özgüven, içsel doğruluk ve ahlaki değerlerle uyum içinde olmayı gerektirir. Ahlaki değerlere uygun hareket etme çabası, özgüveninizi artırabilir. Sonuç olarak, Stoacılar için doğruluk ve ahlaki değerler, insanın içsel erdemleriyle uyumlu olarak hareket etmesini, dürüstlük ve doğruluk ilkeleriyle yaşamasını öğütler. Bu değerler, kişinin içsel olarak doğru ve dengede olmasına katkıda bulunur ve bireyin daha anlamlı bir yaşam sürmesini sağlar. Yedinci ve son kural, hataları kabul ve değerlendirme. Stoacılar, hataları kabul etmeyi ve onları objektif bir şekilde değerlendirmeyi öğütler. Bu süreç, insanın özgüvenini güçlendirebilir. Hataları kabul etmek ve değerlendirmek, Stoacılar için kişisel gelişimin bir parçasıdır. Kişi, hatalarını reddetmek veya onları inkar etmek yerine, onlardan ders çıkartarak ve içsel olarak daha güçlü hale gelerek ilerler. Bu süreç, kişinin kendi içsel erdemlerini güçlendirmesine, daha bilgece hareket etmesine ve hayatın zorluklarıyla daha etkili bir şekilde başa çıkmasına yardımcı olur. Bu yolculukta özgüvenin kaynaklarını ve güçlü bir içsel temel oluşturmanın yollarını öğrendik. Kendi içsel doğrularımız ve değerlerimizle uyumlu hareket etmenin, içsel özgüvenimizi nasıl desteklediğini gördük. Sadece bugün değil, her gün kendi içsel gücümüze ve doğrularımıza olan inancımızı pekiştirebiliriz. Stoacı felsefe bize içsel dinginlik ve bilgelikle uyumlu olmanın özgüvenimizin kökenini oluşturduğunu öğretir. Her birimiz içsel özgüvenimizi geliştirme yolculuğunda ilerleyebiliriz. Unutmayın, bu yolculuk sürekli bir öğrenme ve kişisel gelişim sürecidir. Katılımınız ve ilginiz için teşekkür ederim. Özgüvenli ve içsel dinginlik dolu bir hayat dilerim. Yolumuza devam ederken Stoacı prensipleriyle içsel gücümüzü daha da geliştirmeye devam edebiliriz. Bu arada emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıklı, mutlu ve içsel dinginlik dolu günler dilerim. Teşekkür ederim.